Şimdi bir durum tespiti yaptım geçen hafta. Dedim ki CHP 28 Mayıs seçimlerinin ardından karıştı. Bu net. Parti tabanı ve seçmenler Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifasını beklerken Özgür Özel'den çok konuşulacak bir çıkış geldi. İstifa etmemekte direnen Kılıçdaroğlu'nun yeni A takımı da açıklandı bu arada. CHP'nin sosyal medyadan sorumlu genel başkan yardımcısı Kemal Kılıçdaroğlu kazanamazsa istifa edeceğine dair namus sözü veren Eren Erdem oldu.
Sosyal medyada mesela bazı şeyler görüyoruz. Kazıyın altını, kazıyın. Mesela seçimden önce hangi mesajı atmış? Bugün umutsuzluk yayan, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nce nefret yayan hesapları bir kazıyın. 14 Mayıs günü ne mesaj atmış? 13 Mayıs günü neyi paylaşmış? Altından göreceksiniz ya bir AK Parti trolü, ya bir Cumhur İttifakı sempatizanı, ya yandaş bir gazetenin bilmem neredeki bir şeyi, ya da tamam muhalif görünüşlü ama hep işte Kılıçdaroğlu nefretiyle Millet İttifakı bütünlüğünü ortadan kaldırmaya çalışmış. Kritik tarihlerde ne yaptıklarına bakın.
O da genel başkanı gibi istifa çağrılarına kulaklarını tıkadı. İstifa isteyenler AK Parti'nin trolleri dedi.
Parti içinde ben Sayın Genel Başkan'ın istifasıyla ilgili bir tartışma duymuyorum. Çünkü şöyle bir okuması var partinin. Partiler seçimi çok kötü bir sonuçla kaybedersiniz. Çok fahiş bir hata sonucunda kaybedersiniz. İşte lider istifa eder gider. Cumhuriyet Halk Partisi %52'ye 48 bitmiş bu seçim. Alınmış 25,5 milyon oy. Ve aldığımız oyların beklentileri, korkuları, endişeleri, umutları ve onları umutsuz bıraktığınızda karşınızdakinin nasıl zalim olduğunu bildiğiniz için. Bakın biz bu seçimi 58'e 42 kaybetsek, 60'a 40 kaybetsek başka bir iktidar davranışı refleksi görürsünüz. Şimdi başka, dağılırsak, paramparça olursak başka, bir arada dimdik olursak başka. İki, parti içinde Kemal Kılıçdaroğlu istifa etsin diyen yok ama Twitter'da, sosyal medyada var.
CHP 28 Mayıs seçimlerinin ardından karıştı. Parti tabanı ve seçmenler Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifasını beklerken Özgür Özel ise katıldığı bir televizyon programında Kılıçdaroğlu'nun istifa etmesini isteyenleri hedef aldı.
Kimse ya efendim sen hemen istifa et ne yapıyorsun diye parti içinde hiçbirimiz böyle bir şey demiyoruz. Üyelerimiz böyle bir şey demiyor. Hatta genel başkana parti içinden, parti dışından gelen en çok mesaj: siz elinizden geleni yaptınız. Hakkımızı size helal ediyoruz.
CHP'li seçmenin de aklıyla alay eden bu açıklamaların ardından Kılıçdaroğlu'nun A takımı açıklandı. Seçim hezimeti sonrası istifa eden MYK üyelerinin bazıları görevine devam etti, bir kısmı ise değişti. CHP'nin sosyal medyadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanmaması halinde istifa edeceğine dair namus sözü veren Eren Erdem oldu. Seçim yenilgisi sonrası CHP Genel Başkanlığından istifa edip etmeyeceği merak konusu olan Kemal Kılıçdaroğlu, mücadeleye devam edeceğim diyerek ilk mesajı vermişti. Kurultayda da aday olması beklenen Kılıçdaroğlu'nun görevde kalmasına kesin gözüyle bakılıyor.